Aim'in böyle mi gözüküyor? O halde şimdi göstereceğim aim rutiniyle bu sorundan kurtulabilirsin. Önemli bir not, bu rutin bir temel rutindir. Eğer düşük ranktaysan senin için daha iyi olur. Yine de yüksek rank olmana rağmen temellerin birkaçında eksikliğin olduğunu hissediyorsan bu rutini yapmanı öneririm. İlk çalışmamızda 2 dakika boyunca doğru anda kliklemeye bakacağız. Önemli olan bu çalışmada mouse'la oynatmayıp sadece klavyenizde sağ sol yaparak durduğunuz anda ateş etmeye odaklanacaksınız. Bu da sizin hem peek atarkenki crosshair doğruluğunuzu hem de koşarak vurma sorununuzu ortadan kaldıracak. Hemen ardından da 2 dakika boyunca short strafe yapacağız. Burada da kısa kısa AD yaparak duvarın ortasını taramaya çalışacağız. Bu sayede de klavye ile mouse aramızdaki uyumu, paralelliği sağlamış olacağız. Ardından hemen long strafe'e geçeceğiz. Bu da 2 dakika boyunca sürecek. Peeklerken bir yere crosshair doğruluğumuzun daha düzgün olmasını ve mouse'la klavyemizin çapraz uyumunu geliştirecek. Bu çalışmayı yaptıktan sonra bir dakika dinlenip buradaki duvara geliyoruz ve burada mouse hakimiyetimizi ve mikroflicklerimizi düzenlemek için bu şekilde duvarların boşluklarına sıkıyoruz. Ardından bunu reaktive çeviriyoruz ve sürekli git gel git gel şeklinde çalışıyoruz. Bu mikro düzenlemelerimizi çok iyi etkiler. Bu çalışmayı da bir 2,5 dakika kadar yapıyoruz. Ardından bir dakika kadar dinlenip wide flick çalışıyoruz. Yani en sağdan en soldaki botu vuruyoruz. Tabi bunu yaparken ortada botlar birikecek, onları da boşaltıp tekrardan devam ediyoruz çalışmaya. Bu sizin flicklerinizi ve pathinginizi çok iyi yönde geliştirir. Ardından botların kafasını takip edeceğiz ve tracking yapacağız. Yani kafa takibi. Bu da mouse hakimiyetinizi smoothlaştırır ve rakibin kafasını takip etmenizi kolaylaştırır. Hemen ardından da botların hareket etmesini açıp biz olduğumuz yerde duruyoruz ve botların kafasını bir iki saniye takip edip vuruyoruz. Takip etmeyi asla uzun süre yapmayın. Bu sizin reaksiyon sürenizi düşürür bu arada. Bunun ardından da şerif alıp orta zorlukta botu açıp rakibin kafasına doğru cross'umuzu çeviriyoruz ve vuruyoruz. Tabi rakibi tam emin olduğunuz an vurun. Cross'unuz bazen rakibin kafasını geçmesin veya rakibin kafasının gerisinde kalmasın. Tam rakibin kafasında durun. Zaten orta zorlukta olduğu için acele etmenize gerek yok. Bu çalışmaya ekstra olarak Sage'in Wall'u ve ISO'nun kalkanını da eklerseniz sizin için daha güzel, daha verimli bir çalışma olmuş olur ve reflekslerinizi geliştirir. Rutinle ilgili daha detaylı bilgi almak için de kanalımdaki videoyu izleyebilirsin.